Herkese merhaba. Bugün sizlere Rise Online oyununda bizzat benim de yaşadığım Unreal Crash hatasına değineceğim. Öncelikle bu hataya çözüm yolu sunan ve forumu açmış olduğum konuya yardımcı olan moderatör Dilefrus arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Şimdi hep birlikte çözüm yollarını deneyelim. Anlatacaklarım yüzde yüz çözüm değildir. Ancak kendim bu şekilde hatayı çözdüm. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Oyunun bulunduğu klasöre giriyoruz. T D R Delay Fix'i açıyoruz. Evet tamam deyip bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Eğer virüs programı kullanıyorsanız kapatmanızı öneririm. Çünkü virüs programları bazı dosyaları devre dışı bırakıp silebiliyor. Bu da oyunda hatalara neden olabilir. Arkadaşlar, benim crash yememin asıl sebebi M S I Afterburner'dan bilgisayarın ekran kartına gereğinden fazla boost yapmamdan dolayı olduğunu anladım. Ve bunları düşürmek zorunda kaldım arkadaşlar. Eğer siz de bilgisayarınızın ekran kartına veya işlemcisine boost yaptıysanız ve bu hatayı alıyorsanız boost ayarlarınızı düşürmenizi tavsiye ederim. Benim crash yeme sorunum bu şekilde çözüldü. Oyunun launcher'ını açıp dosya kontrol sekmesine tıklayarak eksik dosyanızın olup olmadığını kontrol edin. Oyun oynarken belli bir süre sonra Rise Online çalışmayı durdurdu gibi bir hata alıyordum arkadaşlar. Bunu da oyunu Windows moda alınca aşağı yukarı iki üç saat boyunca hiç hata almadım. Ee, oyun şu an bakımda, daha fazla test etme fırsatım olmadı ancak Windows moda aldığımda iki üç saat hata almadığımı söyleyebilirim. Hepinizin bilgisayarlarında ekran kartı driver'ı olduğunu düşünüyorum. Ancak bozuk veya eski sürümü yüklemiş olabilirsiniz. Bunun için öncelikle bilgisayarınızdaki ekran kartı driver'ını temiz bir şekilde kaldırmayı göstereceğim. Bunun için bir programa ihtiyacımız var. Display Driver Uninstall'ı indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu indirip kurduktan sonra başlata hizmet yazıyoruz.
Buradan Windows Update'e geliyoruz arkadaşlar. Bunu devre dışı bırakıyoruz çünkü e, bilgisayarımızdan ekran kartı driver'ını sildiğimizde Windows bunu otomatik olarak tekrar kuracak. Ancak eski sürümünü kurabilir. O yüzden işimizi garantiye almak adına bunu ekran kartı driver'ını kurana kadar devre dışı bırakıyoruz. Driver'ı düzgün bir şekilde kaldırmak için Windows'u güvenli modda çalıştırıyoruz. Bunun için arama bölümüne sistem yazıyoruz. Sistem yapılandırmasına giriyoruz. Yüklemeye girip güvenli ön yüklemeye tıklıyoruz. Uygula tamam dedikten sonra yeniden başlat diyoruz arkadaşlar ve bilgisayarımız güvenli modda çalışacak. Video kesilmemesi adına ben şu an başlatmıyorum. Siz başlattıktan sonra programı çalıştırabilirsiniz. Siz buraya geldikten sonra ekran kartını seçiyorsunuz. Buradan ekran kartı markasını giriyorsunuz arkadaşlar. Nvidia, A M D veya hangisi ise. Onu seçtikten sonra temizledikten sonra yeniden başlat tavsiye edileni seçiyorsunuz. Ve o kendi kendine silme işlemini yapıyor ve bilgisayarı yeniden başlatıyor. Bilgisayarınız yeniden başladıktan sonra tekrardan sistem yapılandırmasına girip ayarı eski haline çekin. Ve yeniden başlat dediğinizde bilgisayarınız eski şekilde açılacaktır. Daha sonrasında bilgisayarınızın ekran kartına uyumlu olan driver'ı indirin. En güncel driver'ı indirin arkadaşlar. Eğer Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız GeForce Experience'ı indirdiğinizde kendisi otomatik olarak en güncel ekran kartı driver'ını indirir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim uyguladığım yöntemler bunlar. Bu problemin birden çok sebebi olabilir. Anlattıklarımın dışında bir sıkıntınız da olabilir. Belki bir virüs anlık F P S drop'unuza neden oluyordur. Belki işlemci ısısı çok yükseldiğinden anlık donma sonucu böyle bir hataya neden oluyordur arkadaşlar. Belki de donanımınız bu oyun için yeterli olmayabilir. Eğer sorununuz devam ederse ticket atmanızı ve oyun forumuna konu açmanızı öneririm. Çözüm bulmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Umarım video yararlı olmuştur. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.